Şimdi sizi Loudingirra Özdemir'le tanıştırayım. Loudingirra Özdemir kendisi bir Türk. Bir Türk ama bir özelliği var. Bugün birçok dünya ülkesinde türküler yankılanıyor. Çünkü Loudingirra Özdemir 100 ülkede seslendirdiği türkülerle o ülkelerin caddelerini şenlendiriyor.
Açıma yaban çiçeğim, açıma yalnız kalırsın.
Atımın danağı yoktur ey. Bu senin de şulu yoktur ey.
Kim söktü getirdi seni yerinden? Dağlar taşlar aheyley zarından.
Brezilya'dan Japonya'ya, Rusya'dan Amerika'ya elinde sazıyla ülke ülke geziyor. Sokak ortasına bağdaş kuruyor, bir yandan sazını çalıyor, bir yandan türküsünü söylüyor.
Anlattıkça beni destanlar, göğün ardında sandı hamlar. Diyar diyar bölünmüşüm ama dilim cihana aşikar.
Kamboçya'da bir tapınak önünde Pir Sultan Abdal söylüyor.
Ne inilersin, inilersin dolap, derdin ne senin? Ali Ali deyi ne inilersin?
Malezya'da nehir kenarında yollar seni gide gide usandım diyor.
Yollar seni gide gide usandım.
Müzikle seyahati bir araya getiren Loudingirra Özdemir, modern zamanların seyyahı. Konya'da dünyaya gelen Özdemir'in müziğe ilgisi küçük yaşlarda başladı. Öğretmenlik yapan genç adam radikal bir kararla 6 yıl önce istifa etti ve okul yıllarında tanıştığı bağlaması onu bambaşka bir yola götürdü.
Kokunu rüzgar çalar, rengini yağmur, bilinmeden bu sevda kala kalırsın.
Anadolu türkülerini dünyayla tanıştırmak için çıktığı yolda Güney Amerika, Uzak Doğu, Afrika ve Orta Doğu ülkelerinde türküleriyle gönüllere dokundu.
Kırmızılar giymiş alınan oynar. Kırmızılar giymiş alınan oynar.
Mottosu kendi deyimiyle 100 ülkede 100 türkü çığırmak. Bazen yerel müzisyenler de ona eşlik ediyor.
Altınlarım Değil mi? Her kamışlı değil mi?
Tek başına 50'den fazla ülke gezen Özdemir'in hedefi 100 ülkede 100 türkü söyleyebilmek.
İnilersin dolap, derdinle seni. İnilersin dolap, derdinle seni.
Öncelikle eline koluna diline sağlık. Gerçekten <laughs> bayıldık. Burada arkadaşlarla da konuştuk. Loudingirra ne demek? Valla yani mutlaka bilenler vardır. Bilenler varsa Kara Ercaner Instagram'dan yazsanıza bize. Loudingirra ne demek? Çok da güzel bir isim. Fonetik de bir isim. Loudingirra. Biz de merak ediyoruz.